Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda son gelen sinyallerimize göz atacağız ve bu sinyallerden doğru işlem nasıl çıkarılır, örnek işlemler nasıl olur sizlere bunlardan bahsedeceğim. Video içeriğini beğenirseniz ve anlatım tarzımı beğenirseniz ve ek olarak bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ek olarak da buradaki Telegram linklerine indikatörle ilgili bütün güncellemeler ve indirimlerden haberdar olmak için de sizleri bekliyorum. Şimdi son gelen işlemimiz ARKM. Şurada görmüş olduğunuz gibi bugün gelen 5 tane sinyalimize bakacağız. 2 Ocak'ta gelen 5 tane sinyale bakacağız bu videoda. Çok uzatmayacağım. Olabildiğince kısa kesmeye çalışacağım. Bu tarz birimlerde ne tarz bir mentaliteye sahip olunmalı? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle saat 11'de, sabah 11'de buradaki işlem geldi ve yükseliş sinyali olduğunu gösteriyor. Ben direkt zaten linke tıkladım, yani linke tıklar tıklamaz bu grafik yapılı bir şekilde karşıma çıkıyor. Şimdi önümde benim bir adet burada görmüş olduğunuz gibi bir adet direnç alanımız var. Ama indikatörün kapanış sinyalinden itibaren buraya zaten %2.14 yükseliş oluyor. Benim hedefime geliyor mu? Çoktan geliyor. Benim zaten hedefim %1. Bu değişebilir. Sizin hedefiniz %3, %4 olabilir. İndikatörün içinde 1000 tane ayar var ve hangi ayarı ne işe yaradığı burada zaten anlatılıyor. Eğer bilmiyorsanız zaten burada içerik serimiz var, indikatör ayarları diye. Oradan bakabilirsiniz. Belki ayarları değiştirip kendinize göre farklı hedefler koymuş olabilirsiniz. Benim ayarım varsayılan ayarlarda sadece şunun eşiğini 15.1 yaparak veya 16.2 yaparak değişiyor artık. Bunları bu şekilde yaparak varsayılan ayarlarda kullanıyorum. Şimdi hedefime zaten geleceğini biliyorum. Neden? Tabii indikatörün kendi içinde bunlar otomatik olarak hesaplanıyor zaten. Şimdi ADX 23 civarında, yani iyi bir trende sahibiz diyebiliriz. Yeşilin yani AD şöyle göstereyim sizlere. DI artı yani yeşil çizgi, DI eksi yani buradaki turuncu çizgiyi alttan yukarı doğru kesti ve 35'lere doğru çıktı. Bu artık yani gerçekten ADX açısından söylüyorum, kuvvetli bir yükseliş sinyali içinde. ATR'ye bakıyorum, yani ortalama gerçek aralığa bakıyorum. Ha, bu durumda çok istediğim seviyelerde değil. Yine fena değil ama çok istediğim seviyelerde değil. Tamam. Şimdi bunların zaten indikatör otomatik olarak hepsini hesaplayıp sizlere veriyor, onu da söyleyeyim. İçinde yapay zeka var. İşte momentumun genel momentum indikatörlerine, genel işte hacim indikatörlerine vesaire bu tarz şeylere bakarak otomatik şekilde sizlere zaten alım veya satım sinyali veriyor. O konuda içiniz rahat olabilir. Şimdi göreceli güç endeksine bakıyorum. Yani RSI'ya.
68 seviyelerinde, daha 70'e çıkmamış. Ha tamam, diyorum ki herhangi bir geri dönüş rotasyonum yok. Herhangi bir şekilde buradan zaten indikatörümüze geri dönüş sinyali vermemiş burada. Burada olmuş olduğu gibi. Bakın. Şurada bir geri dönüş sinyali var. Üzerine buradan %44'lük bir trend değişimi var. Burada herhangi bir trend değişimi yok. O zaman diyorum ki ha tamam. Ben hedefimin geleceğini düşünüyorum ve bu işleme giriyorum. Ne kadar bakiye giriyorum? Standart şartlarda çok güvenli bir işlemi %15, %10 bakiye giriyorsam buna %7, %8. Çünkü ATR bir tık istediğimiz noktada değil. Yani her şey uyumlu değil. Ha o zaman diyorum ki birazcık bakiyemi kısayım. Zaten stop noktam da şuradaki seviyelerin altına koyacak şekildeydi. Ne kadar? %2,5 bir stopum oluyor. Şimdi gelelim dent işlemine. Patır patır TP'mi verdi zaten benim burada. Yaklaşık %3'lük bir yükseliş yaptı diyebiliriz. Şimdi stopumu nereye koyuyorum? Stopumu basamadım. Yaklaşık %5.68 aşağımızda olan buradaki desteğin altına koyuyorum. Tamam, şimdi stopum belli. Önümde bir direnç var mı? %10 yukarımda var. Tamam. Şimdi onun dışında indikatörün göstermediği kuvvetli majör var mı? Majör bir direnç var mı? Yok. Zaten indikatör genellikle majörleri gösteriyor ama şurada bir tam şu an aşmaya çalıştığımız noktada bir direnç var. Ama zaten buraya gelene kadar benim hedefime geliyor. Tamam. Şimdi bakıyorum burada RSI şu mumun kapanışında 70'in üzerinde mi? Evet, 70'in üzerinde, tamam. Burada aşırı alım bölgesine giriş yaptık. Potansiyel bir geri dönüş ihtimali var. Ya bu mumun içinde olduğumuz bu mumun gelmediğini düşünün. Bu mumla beraber hala 70'in üzerindeyiz. Aşırı alım bölgesindeyiz. Ha. Standart şartlardan bir tık daha fazla risk içeren bir birim. %10, %15 artık neyse. Gireceksem ben buraya artık %6, %5 gireceğim. Neden? Çünkü burası artık RSI'nin aşırı alım bölgesi. Yani potansiyel bir geri dönüş ihtimali var. Kaldı ki zaten birkaç mum öncesinde burada geri dönüş ihtimalimiz belirtilmiş bizim. Ha, kuvvetine baktığımız zaman çok kuvvetli değil. Öyle aşırı yüksek bir kuvvete sahip değil ama yine hala potansiyel bir geri dönüş alanı içerisindeyiz. O yüzden standart şartlardan daha az bakiye veya daha az kaldıraç kullanarak giriyorum. Az çok mentalitemi anladınız. Yani her şey istediğim durumda %10, %15, belki %18, %20 hiç girmedim hayatıma. Yalan olmasın ama girilebilir. Ana paranıza göre değişir tabii ki bu.
Yani ana paranız çok fazlaysa %20 girmek çok mantıklı değil ama az parayla daha fazla risk alırım diyorsanız %20 daha mantıklı gelebilir vesaire vesaire. Bu tamamen değişiklik, yani kişiden kişiye göre değişiklik gösteren bir şey. Ama bu işleme benim girişim bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki işlemimiz değerli izleyenler ACT. Ben bu birime girmedim. Neden girmedim? Hedefine geldi mi? Geldi ama bu birimde açıkçası stop çok uzak. Bakıyoruz %13'lük uzaklıkta stopum var. Ha. Onun dışında tabii ki şurada benim bir alanım yok mu? Şöylemesine bir alanım yok mu? Var. Ha, stop ne kadar oluyor? Hemen hemen %5 oluyor yine. Çok fazla mı? Çok fazla diyemeyiz ama az da diyemeyiz. Ama şu mum ve içinde olduğumuz şu mumun bu hacmi beni bir tık korkutuyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü VSA'nın ne olduğunu bu videoda sizlere anlattım. Volume Spread Analiz, yani hareketle hacmin birbirleriyle olan tutarlılığı diyeyim, birbirleriyle olan bağı diyeyim. VSA teoremine göre şu mum beni birazcık korkutuyor. Yani muhtemelen bu veya bir sonraki mumdan sonra artık potansiyel bir geri dönüş alanlarına gireceğiz. Ben bunun riskini almadım. Hem stop uzak hem de birazcık riskli bir alandayız diye düşündüm. Hem VSA'ya göre hem buradaki RSI'ye göre hem de burada açıkçası ATR aşağı doğru tam bu mumdan sonra aşağı doğru kırılmaya başlamış. Yani güç bir tık azalıyor. Ama tabii burada da şöyle bir gerçek var. ADX de burada artık 30 seviyelerinde. Yani aslında ben bu hedefe geleceğim diye bas bas bağırıyor. Fakat VSA'ya güvenim birazcık benim daha fazla. O yüzden ben bu işleme girmedim. Ama zaten son gelen 11'de gelen 3 tane işlemimizin 2 tanesinden ben zaten TP'mizi aldım. Gelelim Algo'ya. Algo burada sinyal veriyor. %4 anlık fiyatlandırmaya göre kârdayız. Ben de bu işleme girdim. Neden girdim? Yine aynı şekilde tam şu muma baktığımızda ADX hemen hemen 25-26 seviyelerinde ama çok net bir şekilde yukarı doğru gidiş bir trendi var. Giden bir trendi var. ATR'ye baktığımızda 0.0150 civarlarında. Hiç fena değil. Gerçekten iyi seviyelerde. Hacme baktığımız zaman herhangi bir tutarsızlık yok. Zaten mumun kapanış fiyatıyla en yüksek arasında daha kadar bir fark yok neredeyse. İşte %15'lik, %20'lik bir fark var. Bu muma göre konuşuyorum. Tamam, benim için herhangi bir problem yok. Bu birim yükselecek diye düşündüm ve bu işleme girdim.
Son işlemimiz ise XRP, anlık olarak şu an zararda olan bir birim ama hedefine geleceğini düşünüyorum. Dibimizde bizim çok sağlam bir destek alanı var çünkü. Şimdi ben bu işleme girmedim çünkü buraya kadar bir düşüş bekliyordum ve buraya kadar bir düşüş zaten geldi. Neden? Çünkü burada bir destek var. Yani buradan girmektense hemen dibimizdeki destek alanından emir atıp girmek daha az riskli geldi bana. Daha fazla kar edilebilir geldi bana. Bu yüzden tam olarak 2.33 civarlarına doğru bir hedef alım koydum. Gelmedi. Kapanışla beraber de bu mumdan giriş yaptım. Anlık olarak da %0.91, maksimumda %1,5'luk karı bana vermiş. Ama işlemim açık mı? Bu konuda hala işlemim açık. Bunu da söyleyeyim. Bugünkü gelen işlemlerimiz bu kadar değerli izleyenler. Gelen 5 işlemimizin 4 tanesi TP'yi verdi. Bir tanesi açık olan işlem. En basiti dün XLM sinyali geldi. Bakın bu mumdan sonra üzerine %20'lik bir hareket yaptı. Ayarda ne diyoruz biz? Pump veya dump bulmayı hedefler. Bizim hedefimiz aslında buradaki %15'lik, %20'lik hareketi bulmak. Fakat %1'de ben kendi stratejim olarak işlemden çıkıyorum. Garanti oynuyorum. Siz de farklı farklı stratejiler açıkçası uygulayabilirsiniz. Ya da Goat mesela. Sinyal verdi, üzerine %10 yükseldi veya CELR. Burada yaklaşık %2'lik bir yükseliş yaptıktan sonra kuvvetli bir düşüş yaptıktan sonra kuvvetli bir yükseliş geldi. Şimdi ben bu birimi neden açtım? Bu birimi açmamın sebebi de şu değerli izleyenler. Her zaman pump veya dump bulunması tabii ki çok ihtimalli değil. %90 belki %85 oranında biz bu pump'ı dump'ı buluyor muyuz? Evet buluyoruz ama geri kalan %15'lik kısmı ben %1 TP alarak elemiş oluyorum. Bu benim stratejim. Ha benim gibi uygulayan kaç insan var sinyal grubumuzda? Çok az. Herkes kendi stratejisini, kendi alım satım stratejisini yapmış durumda. Ve her zaman şunu söylüyorum. Eğer bu indikatörü kullanacaksanız otomatik olarak işte al sinyal verdiği anda alayım, sat sinyali verdiği anda satayım demekten ziyade kendi stratejimle beraber kullanayım, çok daha fazla kar edeyim mantığında olabilirsiniz. Ha tabii ki al dediğim zaman alayım, sat dediğim zaman satayım diyen de var mı? Var. İyi para kazanıyor mu? Kazanıyor. Burası çok çok ayrı bir durum. Bugünlük videomuz bu kadardı değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.